<clears throat> Welcome. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha fazla mewing lazım. Yani daha fazla çene çene kası yapacağız. Bugün sizlerle küçük bir sürprizim var. Bugün sizlerle beraber facecam yani yüzümü göstereceğim. Evet. O zaman başlayalım ve başlamadan önce bu tarz videonun devamını gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Oyna diyelim. Bakalım. Başlıyoruz buna. Müzik diyor, sakaları değiştiriyorsun. At bunu ya. Normalde bu videoyu Bakoz'la çekecektim. Gene işi çıktı. Hı hı. Davet alarmını kapatmayı unuttum. Evet. Pekala, şimdi tekrar uykuya dalmanın yolunu bulayım. Sanırım daha iyi hazırlanmalıyım. Evet, şimdi ne diyor görev? Az önce uyanı ve tuvalete git diyor lan. Oğlum bu kedi ne? Bu ne oğlum? Ee, bu ünlü stream kart numarası sızdırıldı, çağır. Aa, bu kadar farklı bir oyunun sonu veya gizli bir şey gibi bir şey. Evet, o oyun güzelmiş galiba burada. Aynen. Bir su içelim. Neden biz birisi üzüm suyu burada bırakır? Eh, bence de hala iyi. İçelim. Oğlum o yeşil şey içme lan. Oğlum o tuvaletteki şey ne? Oğlum bu ne? Çok mu attınız? Yüzüme bir şeyler mi oluyor dedi. Ayna bakalım. Burada bir şey yok. Allah. Ha? Dur şöyle küçük bir ses açacağım. Oğlum.
Basma, al kırdım kırdım.
Grandpa. Oğlum gülme sesine bak lan. Bu şey yaptık. O mimik var ya. Ondan yaptık. Tabii ben şu an kayıtta olduğum için ses bana gelmiyor. Sempatiko muydu lan o? O sempatiko sandım bu adam var ya. Konuşalım. Büyük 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 bana ne? Büyük büyük bana çok tuhaf bir şey oldu ve ayna hiçbir yerden patladığı gibi görünüyor. Ne? Merhaba torun, görünüşe göre benim orada formumu bekle. Ne? Bu ne? Şey, o bunu okuyamam çok. O iyi. Ufak bir deneye ka- katılırsan sorun değil. İşte böyle bir bakın. Aa, çenemize mi bakacak? Dur. Çene hattının iki keskinliği var. Biraz daha şey yapmalısın falan diyor. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Televizyonu aç. Televizyonu açalım. Açalım. Televizyonda mı mimik olacak? Lan oğlum buna da yapacağız. <laughs> Çene kası yapacağım. Hop. O köpeğe bak lan. Patladı ve su köpeğin şeyine bakarsan bu ne? Oğlum bu ne lan? Oğlum bunu tuvalette görsem var ya, korkudan o su, su burnunun ucuyla gözünün arasına tekmemi yapıştırırım valla. Hayvanlara karşı iyiyim, sadece korkudan vururdum yani o kadar. Korkmazdım da aslında, aniden karşıma çıkar diye vurdum. Neyse. Grandpa gene kontrol et. Burada Morty gibi bir şey yansıyor. Oğlum ne acayip resimler var lan burada. Dört keskinlik var, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? O camları mı yapıyoruz? Dur nasıl olacak ki bu? Ha.
Allah'ım camlara moving yapıyoruz. Bu nasıl şey lan? Nasıl bir mantık oğlum bu? Kim buldu lan bu oyunu? <laughs> Dur şurada var bir tane. Burası neresi? Aa, garaj. Uy, araba yıkıyor. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Bla bunu patlattık. He evet, bir de sürprizim var demiştim. Facecam açacağım demiştim. O zaman hadi facecam açayım. üç, iki, bir. Tak. Nasıl? Yakışıklı mıyım? Hehehehe. Tabii oğlum. Yüzüm nasıl çıkar yani? Ben kim zannettiniz? Neyse bir meyve daha yapalım. Burada FaceTime güzel mi olmuş mu? Onu da yani yazın. Bu videoluk yüzüm kalsın. Şimdi buradaki camları tekrar patlatalım. Devam edelim. Tabii arkadaşlar o gerçek yüzümüzü, yüzümü görmenize daha çok var. Ona daha çok var. Bunu da şey yapalım. Ona lan. He, tut. Sifona saç kurutma makinesi düşünmüşler. Tamam. Onların içinden geçiyoruz abi burada sakın bakalım. Şurada da yapalım. Ona lan. Farklı farklı sonlar var galiba. Bayağı son var sanırım. Şu haritada yer var. Orada bir kod var. Ona burada, oğlum niye burada? Kamera mı bu? Kamera galiba bu. Anlamadım. Neyse. Skibidi dop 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 yes. Skibidi dop dop. Burada şeyler falan var. Dedem var. Green milkshake var. Neyse. İki tane dede var. Sirin Papa. Ne? Sirin Papa ne oğlum? Sirin aynen doğru, Sirin Baba. Hemen bakalım. Hop yirmi iki. İyidir. İyidir baba. İyidir. Ne yapacağız? Aa, şimdi yatağımızı mı patlatacağız? Oğlum biz böyle tüm dünyayı patlatırız ha. Bak bak biz bunu kızına dayanamayız. Hoppala. Dört keskinlik. Hadi bakayım. Kaç oldu zaten? yirmi altı oldu yani. Sirin Papa. Sirin Papa. Arkada oğlum, arkadaki şey ne ulan? yirmi altı keskinlik. Yapacağım işte, yapacağım şeyler. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Tipe bak. Tövbe tövbe. Aa şimdi babamızın, yani büyük babamızın tarlasının içinden geçeceğiz galiba. Ona lan orada, orada birisi var. O ne yapıyor orada?
Ne bileyim abi.
Bir dakika şunu patlat önce. Oğlum nimet lan. Niye yaptık ki böyle bir şey? Neyse. Bu ne? Abi de etrafta böyle şeyler çıktı. Bu ne lan? Bunlar gizli son için falan mı? Harita parçası. Dur. Bu oyun devamı gelirse devamını çekeriz. Hi. Lalalala foto. Okey. Foto moto bul diyor. Yok abi. İstemiyorum. Şimdi farklı bir son istemiyorum. Son normal son yapalım bir. Büyük papa. Pardon, Sirin Papa. Sirin Papa bak benim çeneme Sirin Papa. Kinlerimize bakıyoruz artık. Ölçüm var ama otuz dört keskinlik.
Delidir, yakalayın!
Gidiyoruz. Aha. Yazık lan, adama ekmek tezgahını mı yapacağız? Limonata satıcısının ev, evin dışına koy. Ne koyayım lan? Hocam kötü kötü şeyler. Bunun için üzgünüm. Ne sen ne?
Şşş, konu, konuşma be adam. Zınk. kırk adamı da öldürdük. O abi. Abi e, özür dilerim. E, amacım seni öldürmek değildi, özür dilerim. Amacım sadece tezgahını yapmakta, arkada mal gibi duyma, durmasaydın sen de. Allah Allah, biz mi dedik dur. Biz mi dedik? Ben mi dedim? Oğlum Sifonya kim sıçtı?
Sen mi sıçtın?
Bas, basıncı kedi. Birinci köpek gibi.
Delidir, yakalayın.
Bunu radyodan Müslüm Gürses açabiliyoruz mu?
Okey.
Senin papa. Limonata satıcı insan. Aa, biraz gitti. Ne, nasıl gitti? Pekala, onu birazcık öldürdüm. Şimdi neden bunu ya- yaparsın? Bu tehlikeli bir güç. Moglar sadece, e, Mog sadece hayat etmiyor. O yapacağım ancak sana eminim. Tamam hadi. Hadi ya, bir çene bakacaksın hadi ya. Kaç?
Ne çıktı hocam? Hocam bir şey çıkıyor mu orada? Ya hocam bende gizli şeker var öyle diyorlar. Çıktı mı orada? Zührevi hastalık var mı? Ne? Kolibasili var mı hocam?
yetmiş dört. Uy. Hala bana keskin bir çene getiremezsen getiremez misin? Çenen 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 çene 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 çene. Üzgünüm, daha hale getireyim. Arabanı yok edeceğim dedi. Sen kaşındın, bunu sen istedin. Patla bakayım. Hop. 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 On böyle süper kahraman olurum ha.
Tabii efendim.
Yüz keskinlik. Ab, o ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Bu da değil, inşallah en sonunda şey yapmayız. Merak ediyorum bu evde ne düşünecek? Aa, merak etme, gerçekten bu fazla kıskanmasın. Bir sinirlenecek bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Ha şey, arabayı patlatıp bir şey söylesem sinirlenir misin? yüz yetmiş dört kesinlik. Şimdi aa tüm fotoğrafları mı şey yapacağız? Oho, tüm fotoğrafları yapana kadar. Neyse ben buralar yapayım. Oğlum şuradaki şeyi nasıl yapacağız ya? Bu, bu nasıl yapacağım ben? Oğlum nasıl yapacağım ben bunu? Hadi. Dur. Ah yaptım. Vallahi yaptım. <laughs> Su mükemmel şirin babamızın da fotosunu. Bu kim ya? Bunun adı ne? Sünger Bob'la oynuyordu bu. Lan, lan. Duvar arkasından mewing yapacaktım dur. Mewingler neyse artık. Çene kası oğlum. Çene kasına mewing diyorlar. Hoppala. Oğlum avro mavro çıkıyor lan bende. Baksana. Allah Allah. Bak köpek heykelini duvarın arkasından yapacağım. Patlayacak mı? E patlar herhalde aynen. Başka son iki tane kaldı. Su geldi. İyi de yapalım. Kapı kapıyı. Hop. Tehlike oyuncu odası. O oyuncu mu var? Öyle bir şey işte. Hop. Bu dil çıkaran geldiği de patlatalım. Harf sonu. İyi son. Son bitiş. Yani bir sürü son var yani. Bir sürü. İstiyorsanız ki bu videonun inşallah devamı gelir. Bunu devamı yaparız. Aha orada numara çıktı. Dur, telefondan arayabiliyoruz mu bunu? Telefon nerede oğlum? Telefon var mı ki? Bunu burada farklı McDonald's bir şey var. Neyse. He, telefon burada. Burada arıyoruz galiba. Anladım. Büyük Papa.
Bunu yapmalıydın. Burada şey. Ya buralar boş yer arkadaşlar, konuşma kısımlarını ne yapacaksınız size? Boş ver. yüz doksan iki keskinlik. Şimdi ne yapacağız? Mutfağı aç. Aga oğlum. Oğlum yemek yaptığımız yer ben nasıl yapayım şimdi ya? Abi ben şimdi olmasını nasıl yapacağım ya? Abi benim rahat şeyim buna şey olmaz ki ya. Uuu zing. Hepsini tekte mi? beş yüz keskinlik ve evi yıktım. Her yeri. Oho. Senin papa sen kaşındın. Sonra ha eski bir tu tuvalet senin. Ah burada. Senin babanın odası. Şşş. Zing. Hop. üç yüz keskinlik de burada. Senin papayla mı konuşacağız? Baba biraz odanın içinden geçtim. Hiçbir şey olmadı. Evet öyle görünüyor ki sadece sanırım çene çizgisini biraz kaçırıyor. Bir şey de bir şey değişti. Buraya okuyana kadar. Aha. İçkiri verdi. Mavi. Luk luk luk. Olay. Şey oldum. Oo. Çitler kaldır. Çit, çitler. Çitler nerede oğlum? Ha? Çitler kaldır diyor. Çitler nasıl kaldırayım oğlum? Ha şey tamam. Şşş. Hop. Zing. Dur çıktı mı? Bin mi? Aha oyun gitti. Aha oyun gitti. Vallahi gitti. Ona ne oluyor? Bir şey oluyor. Uy, yirmi bin keskinlik. Oh yeah. Hadi bakalım, vay canına, çenem çok keskin. Şimdi her şeyi yapabileceğimden eminim. Ağaçlardan başlayalım. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum animede böyle şey yok ha. Satlayamadan güçlüyorsun. Şuradan kadar küçük altı yüz keskinlik burada lan. Sonra hmm, numara havuzu bir şeyler senin babayla konuşmak. Parlıyorum oğlum, sinsi adam oldum. Senin papa. Morty aslında bunun adı. Oyunda Morty. Ah. Ha ne? Bay babamızı öldürecekmiş. Babamla konuşmayacak mısınız? Hayır. Öldürecek mi? Ne oldu? Oyun mu dondu? Oğlum. Eee, arkadaşlar oyun gitti galiba. <laughs> Eee, <laughs> oğlum oyun gitti ya. <laughs> Ya oğlum kaldık galiba buradan. Ya oğlum. <laughs> Neyse ben çıkayım tekrar buraya kadar geleyim. Video devam ederiz. Burada da yeni fark ettim oğlum. Burada iki tane bebek var. Bunlar bizim kardeşlerimiz mi oğlum? Bunun anası babası nerede lan? Ama çocuğu öldür. Ee, büyük baba bir de benim yüzüm yok. Büyük baba e, kardeşlerimi öldürmüş olabilirim. O yüzden özür dilerim. Evet kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son büyük bay, babayı yok ediyorduk galiba. Evet. Ya ben geldim.
Lan oğlum. Lan gene burada kaldım. Dur harita sıfırla. Arkadaşlar ben gene burada kaldım ya. Tüh Allah kahretmesin. Ben, ben, arkadaşlar ben gene burada kaldım ya. Üf ya niye böyle oldu? Neyse o zaman e, su haritaları topladığımız bir son var. O zaman onu yapalım normal son olmuyorsa. Evet şimdi. Son e, normal son olmadığı için burada oluyor. Yani orada hep donuyor. Orayı anlamadım. O yüzden su harita sonu. Evet, sonra gördüğünüz tüm haritaları toplayacağız. O yüzden direkt şuradan e, başlayalım. Birinci alalım. İkinci şurada. Normal son olmuyor. Kenarda burada yazılar geliyor. Onlar da oyunda bağış yapanların isimleri yani. Buraya gelelim. Son alalım. Sonra normalde orada sonunda galiba bu adı, yani dedemizi öldürüyoruz. Tabi burada biz dedeyle konuşmayacağız. Farklı bir son yapacağız. Yani normal son yapmayacağız. Olmuyor çünkü ol- olmadı. O zaman biz de farklı bir son yapacağız. O zaman bu haritaları alalım. Olmadı çünkü bir de yapsan oyunda bir de çıkmam gerekecek. O sıra oyun videosu çok uzun oluyor. Akşama yetişmiyor. Normalde Bakoz gelecekti. Bakoz'u gene iş çıktı dedi. Yok ben gene bir yerdeyim. Kuzenimin yanındayım. Troll Face Arena galiba buluşmuşlar. Ondan o da gelemedi. Şaşırdık mı? Tabii ki de şaşırmadık. Sanki her gün geliyor ya. Bu arada video girmedi. Neyse son haritamızı da aldık. Onu boşver. Aa anne var. Kadın var lan burada. Sunu eee Woman Dongo dene. Yok yok kalsın. Bu da farklı bir oyun galiba sanırım, hiç girmeyelim. Evet şimdi ben tüm haritaları topladım. Ne yapacağım? Ne yapacağım evet. O ne lan? Oğlum havada kalmış lan. Yazık. Aha. Şimdi bu ne? Surdan diyor. Surdan şurada bir şey var galiba. Oraya gidelim bir. Hemen gidelim. Aynen zaten orada. Tarları hepsini toplayınca çıktı. Burada bir şey var. Ne yapacağız? Kaz. Tekrar. Oh, yok. Kazacağım mı? Yok. Arabanın oradan galiba kürek alacağım. Ya da arabayla bir şey yapacağım, anlamadım. Arabaya gidelim bir. Heh, heh. Burada YouTube kanalıma baktım, bir abonelikten çıkmış, kim çıktıysa yani ne diyeyim. Başka bir öne gittik. Nereye gittim? Ohio'yu keşfettin. Ohio. Ohio'ya geldim lan. Lan skibidi dom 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 yes. Tuvalet var. Dikkat edin, on beş skibidi tuvalet serisi. Şey ne? Hey Ohio'da değilsin. Bu kursda ne yapacaksın? Sana bu kafaları fırlatacağım. Fırlatsana zar baba. E, dur. Yani bur buralara mı geçmem gerekiyor lan? Amca sıkıntı. Dur. Skibidi dom dom tuvalete gidiyorum. Hop şuradan şöyle.
Ee, su. Aa, gel, geçtim buradan. Tamam. Burada bayrak var. Bra. <laughs> Bra diyor. Elim yap, yapışkan e, yüz titretmesine kapılma. E, girmek diyor, dokunma diyor.
Tamam kardeşim.
Bunun da Türkçesi buymuş galiba. Neyse. Hemen şuradan da geçelim. Şurada bayrak var. Sanki sonra oynuyoruz ki bayrak var. Evet. E, burada ne var? İlerideki Mevik şirketi. Aa, Mevik şirketi. Mevik şirketine gitmeliyim. Oo. Oo, hoş geldim. Geldim. Oley. Üst üst e, please almak. Ne? Labirent var. Sıralardan geçelim. Burada bir şey var. Ee, burada bir şeyler var. Sonra random gidiyorum. Allah ne verdiyse gidiyorum. Hmm, nereye gideceğim lan? Alo. Bir de nerede son? Hey, hızlı yapıyorum, anlamadım. Aha. He tamam, buldum. Yani üst kat dedi, burası da var. Buranın üstüne. Hayır. Oğlum, Allah'tan bir şey olmuyormuş lan. Korktum, yemin ediyorum bak korktum. Şuradan geri geldik. Hola everyone. Ee, Allah. Hayır tamam. Tamam. Hop. Hop. Allah. Basıyordum ha. Az kalsın patlıyorduk ha. Geri çıktım. Aha geldim. Nereye geldim lan? Çok kutu var burada. Aha orada başka bir skibidi dum dum tuvalet var. Abi ben Mevin şeyine gelmiştim. O skibidi tuvalet. Skibidi, e, skibidi kırmızı ışık. Yeşil ışık. Ha. Şimdi bu kırmızı mı? Ha. Kaç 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 dur. Tamam. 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 Hadi. Geç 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 geç. Dur. Geçtim ki. Geçtim ben çizgiyi. Allah. Hey. Hop buradan şöyle atladım. Başka bir yere geldik ben oğlum. Nereye geldik lan? Çalkalayıcılara geri tekini. Ya oğlum gene şey oluyor. Hiç buradan yapınca. Hop şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şurada Allah belanı. Ha tamam. Geri atmıyormuş. Şuradan. Aa oğlum bu niye böyle oluyor? Hadi. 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 Dur sen geç. Hop şöyle. Hop şuradan şöyle. Hop şuradan şöyle. Hop şuradan şöyle. Oğlum üstünden geçebiliyormuşum ya. Ya düştüm. Tamam son şükür bayağı denememin ardından geçtim. Ama şuradan şöyle. Moving completed mı? Ne oldu lan şimdi? Ee, ha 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 şey falan filan bir şeyler diyor. Çok hemen. Aha. Onu yok edeceğiz şimdi. Hop. Süper gizli sürüm. Patlattın mı? Ne oldu? Aha ben kapıları açtım. Tamam. Yuppi, Ohio and Ohio sonu. Yuppi. Woohoo.
Evet, bu kadar. <laughs> Kazandık. Ne okuyorsun, niye yaptık ya? Ne, bu kadar mı? Yani bu kadar mı? <laughs> O zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videonun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ekiple de video gelmesini istiyorsanız yorumlar yazmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Mavi Saçlı Kral kaçar.